Gel. Hoş geldin canım.
Hoş bulduk. Ay çok yakışmış.
Çok beğendim. Lale, ben hala dün gecenin etkisindeyim.
Gerçekten mi?
Evet, her şey çok güzeldi. Acaba yani biz bu akşam da bizim eve mi gitsek? Ne dersin?
Bizim eve... Şimdi bilmem annem izin verir mi ki?
Lale'cim, hani biz haftaya evleniyoruz ya. Karı koca oluyoruz ya. Hatırladın mı?
Ya biri girmesin şimdi odaya.
Yok. Kimse kapıyı çalmadan benim odama giremez.
Ama yine de...
Tamam Lale. Gel.
Selam.
Gizem.
Ya Eren son dakikada acil bir işi çıktı Onurcuğum. O yüzden ben geldim.
Çok iyi yaptın. Ne güzel bir sürpriz bu. Ne yapıyorsunuz keyifler?
Evet.
Uzun zamandır görüşemiyorduk.
Hep senin yolundan. Yoksa ben müsaitim biliyorsun.
Doğru. Tanıştırayım. Nişanlım Lale.
Memnun oldum.
Gizem Eren'in ortağı.
Ben de.
Ayakta kaldın, otursana.
Çok iyi gördüm seni.
Sağ ol. Sen de çok iyi görünüyorsun.
Gerçekten mi? Teşekkür ederim. Senin dediğini yaptım. Spora verdim kendimi. Bayağı uzun zamandır seni salonda göremiyorum ama. Gerçi formunda hiçbir eksiklik yok.
Sağ ol. Yani işte bir süredir ihmal ediyorum ama nikah telaşı bir yandan, işler bir yandan. Nikahtan sonra tekrar başlayacağım.
Gel gel. Bana da arkadaş olursun.
Geliriz tabii, geliriz.
Seçtiklerimize bir bakalım isterseniz. Her şeyi Eren'le beraber hazırlamıştık zaten.
Yine kim bilir ne kadar güzel şeyler hazırladınız Gizem.
Öyle olmak zorundayız. Sonuçta kolay kolay beğenen biri değilsin.
Yani.
Öncelikle aydınlatmaları değiştirmeliyiz. Sizin için seçtiğimiz seçenekler bunlar.
Bakalım.
Vallahi şunlar güzel, güzel ama... Ha bak mesela bu olabilir. Bu.
Bence de çok güzel.
Tamam o zaman. Bunu seçiyoruz.
Tamam. Diğerlerini de buna uygun seçeriz. İşçilikleri biraz zaman aldığı için ilk olarak bunu seçmeniz çok iyi oldu.
İyi o zaman. Başka?
Birkaç odaya da duvar kağıtları yapabiliriz diye düşündüm.
Yani aslında olabilir.
Yok. Bana duvar kağıdı çok soğuk geliyor yani. O yüzden ama tabii yine de sen bilirsin hayatım.
Yani benim için de bir önemi yok canım. Sonuçta istemiyorsan olmasın.
Tamam. Öyleyse koltuklara geçelim isterseniz.
Geçelim.
Seçtiğimiz örnekler bunlar.
Sen bak canım önce.
Geçeyim ben. Koyu renk olmasın ama ya. Böyle iç karartıcı.
Kesinlikle.
Ben bunu düşünmüştüm aslında.
Evet bu olabilir.
Ama o kadar da açık değil ya. O kadar açık renk. Bak. Şu olabilir mesela.
Tamam o zaman bu olsun. Güzel.
O da olabilir. Seçtiğimiz halılarımız da bunlar.
Gizem. Yani hepsi gayet güzel. Tam istediğim çizgi biliyor musun? Tebrikler.
Bunca yıl biraz da olsa tanımışım seni.
Ben de beğendim. Şimdi yeni evlenecek çiftlerin aynı fikirde olması bu işi çok kolaylaştırıyor. Uyumlu çiftin hali de bir başka oluyor.
Aslında ben bu fikre tam olarak katılmıyorum. Çiftler bazen uyumlu olmak için kendilerini zorlayıp özlerinden uzaklaşabiliyorlar.
Yani bu zıt kutuplar birbirini çeker klişesi var ya, bence çok gerçek. Yani biz Lale ile mesela tam olarak uyumlu sayılmayız.
Ne demek istiyorsun hayatım? Hiçbir şey anlamadım şu an. Ne demek o?
Yani aslında şöyle Gizem, Lale dediğim dediktir, öyle her denileni yapmaz. Yani inatçıdır, keçidir o biraz, keçi.
Ne güzel. Güçlü bir karakteriniz var.
Mersi.
Benden şimdilik bu kadar. Seçimiz, tablo ve aksesuarları yarın sabahtan size göndereceğiz. Müsait olur musunuz?
Tabii ki, tabii ki müsait oluruz Gizemciğim.
Tamam, birkaç güne kadar da perdeler, aydınlatmalar da hazırlanmış olur.
Harika.
O zaman anlaştığımıza göre ben gidiyorum.
Tamam.
Hemen ölçüleri alıp siparişe geçeceğim.
Anlaştık. Dikkat et kendine.
Sen de. Tamam, hoşça kalın.
Tamam.
Çok memnun oldum.
Ben de.
Ben seni geçireyim.
Haberleşiyoruz.
Tamam. Görüşürüz.
Eren'e selam söyle.
Aleykümselam.
Canım hepsi içine sindi değil mi?
Çok güzel her şey.
E işte bu kadar kısa zamanda anca bu kadar oluyor.
Hı hı.
Ne oluyor? Bir sorun mu var, iyi misin sen?
Ay sorun yok da yani. Şimdi Eren bekliyoruz, Gizem geliyor. Erkek bekliyoruz, kadın geliyor. Anlamadım ki ben yani. O yüzden ben pek hani işi bildiğinden emin değilim. Tam olarak evi güzelleştirebileceğinden emin değilim. Bence beceremeyecek.
Aa, bak. Şimdi yiğidi öldür, hakkını yeme. Yani Gizem bu işte harikadır. Çok güveniyorum ben ona. Eren neyse Gizem odur. Hatta ya evet yani hemen hemen aynılar. Yani abartmayayım da.
Abartma.
Neyse şimdi sen çiftlik evine geldin ya.
Hı hı.
Dekorasyon çok güzel dedin, odayı çok beğendin falan değil mi? İşte onların hepsini Gizem yaptı.
Beğendim de hani öyle şey yapmaya gerek yok yani. Neyse tamam.
Lale, sen kıskandın mı beni?
Evet, kıskandım.
Ama dur şimdi öyle yapma. O kadar yaklaşma. Bir gelen falan olur. Kapıyı çalmadan içeri girerler. Bizi böyle görmesinler yakın.
Ya sen benim kocam değil misin?
Ben senin kocanım değil mi? Evet, cumartesi resmi olarak senin kocan oluyorum.
Aa, Onur! Ya günümüzü aldın mı?
Evet aldım. Haftaya cumartesi günü evleniyoruz.
Ay şimdi haftaya cumartesi deyince bana heyecan bastı bana.
Şimdi bana da bir heyecan bastı öyle deyince.
Ay ya daha düne kadar evlenmekten kaçıyorduk şimdi. Cumartesi gelecek diye heyecan yapıyoruz ya. Bu mucize değil mi?
Yani mucize gibi. E zaten seninle yaşadığım birçok şey mucize gibi. Hani beni değiştirmen, bana yaşattığın duygular, hissettirdiğin duygular, düşündürdüklerin. Bu mucizeler o kadar hızlı, o kadar çabuk gerçekleşiyor ki. Yani bazen böyle tadını çıkaramıyoruz gibi, keyfine varamıyoruz gibi geliyor biliyor musun?
Evet böyle hızlandırılmış program gibi oluyor. Her şeyi çok hızlı yaşıyoruz.
Kesinlikle.
İlk başlarda bunlar bana çok korkutucu geliyordu ama gün geçtikçe bana çok büyük bir güven verdin.
Korkularınız geçti mi peki Lale Hanım?
Aslında geçti diyemem. Şekil değiştirdi. Ya şimdi her şey o kadar yolunda ki bu bozulacak diye çok korkuyorum.
Ama zamanla kaybolacak olan tek şey korkuların, bana inan. Tamam mı?
Sevgilim. Sen şimdi biraz kıskandın ya beni. O yüzden acıkmışsındır diye düşünüyorum.
Bak ya, bak benim sevgilime bak. Ay ne komik ya, herkes duysun. Ne kadar komiksin.
Ya diyorum ki beraber şöyle baş başa güzel bir yemek yiyelim diyorum.
Evet acıktım ben ya. Acıktım vallahi. Yok Gizem'in eteği, yok Gizem'in bacağı yok. İşte bakıyor musun acaba? Kesiyor musun oradan? Yok halı modeli, yok perde modeli. Ay yemin ediyorum yani evimi düşüneyim burada kıskançlık şeyine mi gireyim? Yok efor, efor, efor acıktım ama. Acıktım. Gizem beni acıktırıyor. Gelmesin bir daha Gizem. Acıkıyorum.
Tamam, ben de aynı şeyi söylüyorum. De hadi o zaman daha fazla beklemeyelim. Toparlan çıkalım.
İstemiyorum Gizem Mizem. Yok tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.